Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Ben Atakan Ahmet. Bugün sizinle birlikte Pocket Option platformundan nasıl para kazanılır bunu göstereceğim. Video boyunca işte açtığım işlemlere neye göre işlem alıyorum, teknik analiz konuları olsun vesaire. Bunlar üzerinde konuşa konuşa devam edeceğim. Eğer karşınıza yeni çıktıysam, kanalımı yeni keşfediyorsanız kanalıma abone olup işte kullandığım platform linklerini videoların açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Bunu her zaman bu şekilde düzenli olarak sizlerle paylaşıyorum ve şunu da unutmayın arkadaşlar, işlem aldığım zaman düzenli olarak işte YouTube'dan bu şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Tabii ki sizden de geri dönüşüm ve etkileşim alırsam her gün bu şekilde benim için sıkıntı sorun değil. Her gün bu şekilde açmış olduğum işlemleri sizlerle bu şekilde paylaşabilirim. Biliyorsunuz ücretsiz sinyal kanalımız da mevcut. Bu arada videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi aşağı yönlü bir pozisyon şu an aldım arkadaşlar. Hemen bakalım. Hemen grafiğe bir bakalım neye göre işlem aldım. Şuradaki harekete baktığımız zaman bir düşüş ve yatayda bir düzeltme yapıyor. Tekrardan bir düşüş, tekrar bir düzeltme yapıyor. Şu şekilde hareket ettirelim. Ve sonradan da geldi arkadaşlar, yukarı yönlü bir tepki aldı. Tepki aldığı seviyesi neresi? Daha önce görmüş olduğu direnç olarak sayabiliriz. Direnç kanalı diyebiliriz buna. Bu seviyeye geldi. Bu seviyeden de aşağı yönlü bir pozisyon açmış durumdayım şu an. Genelde işlemlerimin hepsini arkadaşlar sadece çok basit, herkesin bildiği destek ve direnç seviyelerinden işlem alıyorum. Ama şunu da söyleyeyim, YouTube'da bir sürü işte ikili opsiyon olur ya da farklı platformlarda kripto piyasası ya da forex videosu çeken arkadaşlarımız var. Herkesin stratejisi farklı farklı arkadaşlar, biliyorsunuz. Ama şuna dikkat edin arkadaşlar. Çoğu kişiler şu şekilde yapıyor. Ben hiç sevmiyorum bunu. Şuradan bir şey alayım. Yatay bir çizgi alalım. Şunu da şimdilik silelim. Adam buraya bir çizgi atıyor. İşte sonra tekrar nereye gitti? Tekrar buraya bir çizgi atıyor. Buraya bir çizgi atıyor. Ya bu şekilde adamlar nasıl yapıyor biliyor musunuz? İşte burası destek, burası direnç. Bu şekilde destek direnç çizilmiyor arkadaşlar. Yani destek direncin işte fiyat hareketliliğinde benim söylemek istediğim bu eleştiri değil arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Fiyat hareketliliğinde oluşan hareketin bir adı var. Buradaki oluşan hareketin bir adı ve buradaki oluşan hareketin adı, buradaki oluşan hareketin.
Bunların ne olduğunu çoğu kişiler bilmiyor. O yüzden destek ve direnç çizgilerini maalesef bu şekilde işte grafiğe atıyor. Mesela mutlaka fiyat hareketli bunlardan birisine denk gelecek. Denk geldiği zaman da desteğe denk geldi. Denk geldiği zaman dirence de denk geldi. Bu şekilde arkadaşlar ne yapıyor? Takipçilerini yönlendiriyor. Bunlar tamamen yanlış arkadaşlar. Aşağıda bir dibimiz var. Burada da bir hareket var. Şunu silelim. Bu şekilde yaptığımız zaman benim gördüğüm aslında destek ve direnç çizgileri bu şekilde çizilmiyor. Şimdi çizgileri kaldırıp tekrardan eklemek yerine size direkt konuya geçiyorum. Burada bir impuls hareket var arkadaşlar. Burada bir düşüş var. İmpuls oluşturduktan sonra burada bize her zaman direnç bölgesini, yani direnç kanalını bırakıyor. Eğer fiyat hareketli tekrar buraya geldi. Burada şu şekilde bir hareket oluştu. Daha şu sağ kısım oluşmadı arkadaşlar. Tamam mı? Öyle farz edin. Ve burada ne dedik? Direnç bölgesini oluşturuyor arkadaşlar. Fiyat hareketli sonra ne yapıyor? Buralara geliyor. Bir oyalama yapıyor. Formasyon oluşturuyor. Gördüğünüz gibi dikkatli baktığımız zaman üçgen formasyonunu görüyoruz. Bir kırılım gerçekleştirdi. Sonra geldi kırmızı mumla bir ne yaptı? Retest yaptı ve hacimli mumla yükseliş yönüne devam ediyor, değil mi? Buraya geldi şimdi. Buradan bu arada şu yükseliş hareketin nereden döneceğini kimse bilmiyor. Bunun için sol tarafı, yani fiyatın daha önceki hareketlerine bakmamız gerekiyor. Ama şimdilik konudan sapmamak için devam ediyorum. Bu buradan da dönebilirdi, buradan da dönebilirdi, daha yukarılarda gidebilirdi bu. Neyse, bu bir impuls dedik. Tekrardan bir aşağı yönlü bir hareket oluşturdu şu an, değil mi? Ve tekrardan arkadaşlar yeni bir impuls yönüne düzeltmeyi, eğer şuradaki hareketi, yani şuradaki direnci kırabilirse yukarı yönlü bunun yönü tekrar impuls olmuş olacak. Şimdi ben neye göre işlem aldım ben burada? Burası söylediğim gibi benim için bir düzeltmeydi. Burası da aynı şekilde. Dikkat ettiyseniz düzeltmeden sonraki harekete yükseliş ve bir dakikalık işlem aldım. Tabii ki bu işlem şimdi tuttu ama bazen zaman, buradaki zamanı da süreyi de ayarlıyoruz. Süre bazen kısa olabiliyor ya da büyük olabilir. Bunları tabii doğru ayarlamamız gerekiyor. O yüzden mesela belki 2 dakikalık almış olsaydım işlem tutmayabilirdi. Ama genel olarak arkadaşlar teknik yönden baktığımız zaman yön yukarı yönlüydü. Tamam mı? 3 dakikalık da bazen olabilir. 5 dakikalık da olabilir. Bunu nasıl ayarlayabilirsiniz? Bunu farklı bir videomda, farklı bir konuda gireceğiz arkadaşlar. Şimdi işlemlerimize tekrardan devam edelim. Burada takılı kalmayalım. Şu grafiği tekrar şunu göstermişken şunu da söyleyeyim.
Şu şekilde bir hareket var şu an gördüğünüz gibi. Şu şekilde bir hareket var. Üstte bir direnç kanalımız mevcut. Altta bir destek kanalımız mevcut. Fraktal noktaları yani. Bunu aşağıya yönlü kırarsa farklı bir hareket, yukarı yönlü kırarsa farklı bir hareket olacak. Tamam. Yükseliş bir impuls. Düşüşte bir impuls, bunun düzeltmesi buralardan bir yerden gelip hareket edecek. Bitti arkadaşlar. Yani fiyat hareketliliğindeki destek ve dirençleri bu şekilde kolayca belirleyebilirsiniz. Neyse, ben buradan tekrar 2 dakikalık aşağı yönlü 150 dolarlık bir deneme yapmak istiyorum şu an. Şimdi aşağı yönlü bir pozisyon şu an aldım. Evet, işlem gelecek mi? %70 benim tahminlerime göre gelmesi gerekiyor. Gelmeyebilir. Ama benim hareketim göstereyim. Ben neye göre işlem aldım? Şu harekete baktığımız zaman sürekli burada bir düşüş var düzeltme ile ilgili, değil mi? Şu şekilde bir hareket oluştuğunu görüyoruz. Ve biraz önce söylediğim gibi bunlar sürekli direnç ya da destek seviyelerini bırakıyor, değil mi? Burada da geldi bu hareket ne yaptı? Burayı kırdı. Kırdığı zaman bir düzeltme gelmesi gerekiyor ve buraya baktığımız zaman daha önceki hareketin direnç noktalarının aralarında fiyat hareket ediyor. İşlem gelmeyebilir arkadaşlar. Söylediğim gibi ben buradaki zaman ayarlamasını 2 dakikalık yaptım şu an. Bu belki 3 dakikalık olacaktı. Yani 3 dakika içinde dönecekti fiyat ya da 1 dakika içinde dönecekti. Tamam mı? Yani demek istediğim teknik yönden ben sizlere işte desenlere, grafiğe nasıl bakıyorum, ben bunu göstermek amacıyla söylüyorum bunları. Yani her aldığınız işlem gelecek anlamında söylemiyorum. En azından fiyatın hangi yöne hareket etme potansiyeli var. Bunu kendi görüşlerimle sizlere dile getirmeye çalışıyorum dostlar. Evet, 2 dakikalık yeterli oldu gördüğünüz gibi burada. Bakalım son saniye. Evet, 994 dolar arkadaşlar. Kısaca görüşlerimi en azından paylaşmış oldum dostlar. Kanalıma abone olmayı, bizim ücretsiz sinyal kanalına katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.